Değerli kardeşlerim, iki yüz yetmiş sekizinci Bakara ayetiyle sohbetimize devam edelim. Ey iman edenler! İman edenlere söylüyor. İman etmeyenlere bir şey de diyor, yok. Onları siz bana bırakın diyor. Peygamberin de onları sen bana bırak diyor. İşte virüsleri görüyorsunuz, hep delikten deliğe giriyorlar. Çok sevdikleri paraya ellerini vuramıyorlar. Buyurun, çekuceyle, böcüğüyle baş edemiyorlar. Küçük bir böcük. Trilyonlarca böcük. Fay hatlarıyla baş edemiyor. Onları siz bana bırakın diyor. Allah peygamberine ne diyorsun? Onları sen bana bırak diyor. Ama iman edenleri yine uyarayım diyor. Ki imanlarından olmasınlar. Allah kimse imanından etmez. İman ettikten sonra Allah imanını kudretlendirir, güçlendirir, proteinini verir. İşte proteinini veriyor. Neyle? Devam ediyor. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Korkarak imanınızı, proteinlerini alın. Nasıl? Her an, her saniye, her dakika, her saat. Ve artık faizin peşini bırakın. Faizin peşini bırakın ki nefsiz mikroplara bilenmesin, o mikrobuna baş edemezsiniz diyor. Eğer gerçekten müminler iseniz, hakikaten müminseniz, yani biz de müminiz diyorsanız faizi terk edin diyor. Faizi terk edin. Yoksa mümin olmadığınızın şeytan tarafından armasını yersiniz diyor. Ama ey iman edenler diyor. Mümin iman edenler. Burası çok düşündürücü. Demek ki iman edenler mümin. Yani başlangıç mümin iseniz oldum demektir. Buralar herkes anlar, anlayabilir. Ama gerçekten müminsek, müminim diyorsa kimsenin olgunluğu seni kurtaramaz. Kimsenin sana verdiği fetva seni kurtaramaz. Ayet sana şefaat edecek ayettir. Uyarsan, uymazsan bir şey yok. Cehennem şefaat eder sana. Şefaatin cehennemi de var. Var, var, var.